Evet arkadaşlar, bahçemizi temizlemeye geldik. Yedi veren çileğimiz var. İşte çiçekleri bunlar. Yedi veren.
Meyvesini de göster.
Meyvesi de bu.
Elini.
Bu meyvesi bak.
Kış ayında çileğimiz bitiyor.
Kış ayında çileklerimiz oluyor. Burada köy. Böyle köy. Bu da Hasan Ağa. Bu da oğlum şey yapıyor.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, bunlar da meyvelerimiz. Ben köyü gösteriyorum size. Böyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Burası köy. Böyle. Piknik tarlaları, şey evleri. Piknik evleri. Böyle. Burada benim aşladığım cevizler, aşladığım, aşı yapıyorum. Aşladığım cevizler. Böyle. Aşı yaptığım cevizler bunlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Al.